Evet hocam. Şunlar
Hazel rahmeti.
Haze.
Yok.
Yok.
Muhammed El
Ha.
Ben
El mağfire, evet.
Ve Rıdvan.
Yeğeni olduğunu nereden biliyoruz?
Hocam kayıtlardan ve vakfiye belgelerinden çıkıyor hocam.
Bunu ne zaman yazmışlar biliyor musunuz? Yeni mi?
Nasıl hocam?
Bunu, bunu Evet, evet.
bin dört yüz on birde. Ee, ilk önce ortada zaten yer almasından dolayı e, bu e, Mustafa Bey'in vefat ettiği, arkasından zaten bak şeyde de geçiyor.
Evet.
E, mezar taşlarında da geçiyor. Hafsa veya aslında yazılışı Havs Hatun olarak geçiyor. Havs Hatun yani Hafsa Hatun diyorlar bir de.
Hafıza'dan geliyor hocam. Hafıza ismi Türkçeleştiriyor.
Evet. Birlikte e, onun yanına, yeğeninin yanına gömüldüğü belirtiliyor. Çok özür dilerim. En hızlı böyle yapabiliriz diye vakit kaybetmeyelim anlamında. Biraz imkan oldu ama e, hızlı
Hocam aynısı mı yazıyor orada? Arkalarının aynı mı? Orada
Ona baktım. Yok, farklı.
El mağfur.
Hocam burada da şöyle Allah'ın mağfiret sara, ikincisi saadete. Hazel kabri merhume.
Havuz. Havuz. Ha, vav, dat. Ha, vav, dat. Havuz.
Havuz Hatun.
Havuz Hatun. Evet.
Burada geçiyor.
Havuz Hatun.
Merhum değil.
Yapılmış gibi görünüyor ama dış duvardan izlediğimizde de e, yani yakın bu yapı tek düşüyorlar buraya. Bizim normalde Selçuklu döneminde mescit ve türbelerimiz vardı. Ama e, burada Hocam bazılarını
Hoş bulduk, merhaba.
Bazılarını
Zaten biz ekstra bir altyapı oluşturmaya başladık ama bir şey çıkmadığı için bunu dillendirmedik.
Çektiğim halde arabam olmadığı için
Mesela benim şöyle bir çalışması var. Ekstra atıyorum. Burada işte bin sekiz yüzlü yıllarda mevcut olan bir yerleşim varsa o iptalse bugün veya yok ise
Defterlerinden de karşılaşması.
Mehmet Başkanım, gerek demografik gerekse Mehmet Başaran Hoca ve sanat tarihi tarihçi ekibin birlikte çalışması lazım.
Evet,
Bu anlamda gereken desteği de veririz.
Ben birkaç kere gittim de hocam araba olmayınca bazılarına gidemedim.
Mehmet Başar hocamız da okuyor. Mezar taşı.
Biz de destekleyelim. Kaç hocamız var?
En az beş tane hocamızı görevlendirelim.
Beş tane hocamızı görevlendirelim.
Mehmet
Ya Resulallah demiş o mezar taşı. Ya buradan, buradan okudum.
Şu, şu, şu ağacı da tarihi ağaç olarak önce önce yaş
Deri sanayi en önemli Nazilli veya
Yani artık daha sonraki restorasyon aşaması
kurulması yönünde proje yapacağız.
Balıkesir'de özel olarak o deri sanayi şey yapsın diye palamut ağacı dikilmiş.
Evet, çok önemli.
Bizim palamut İki tane de bizim bahçede var ama ne döküyor, ne döküyor.
Bir öz var.
Burada da vardır.
Evet, tabii tabii.
E, burası yine Beylikler döneminin e, bu bölgedeki ilk örneklerinden, türbe örneği anlamında. E, ve kayıp betonarmenin üzeri kaplanmıştı. Hocam bu mezarlar e, aslında özgününde baş ve ayak taşı bulunan ve etrafı e, normal şartta bir taş, e, taşlar, taş malzemeyle çevrelenen veya sanduka şeklinde olan mezarlar. Ahşap olabilir, işte taş olabilir, mermer olabilir. Bu hani kullanılan malzemeye göre değişiyor.
Bildiğimiz. Bu bizim İran'da e, Pers hükümdarı Kayros gibi veyahut da e, Bizans imparatorlarında kullandığı bir ünvan var. Kir diye, K Y R diye yazılan.
Kirus.
Bir ünvan, Kirus gibi. Kayros.
İsrail, hep aynı şey.
O ünvanı kullanıyor. Gerçek ismi Ali aslında.
Abi içeri girerseniz.
Tamam abi.
Ya doldur abi. Şey.
Yarım kalıyor. Arkadan göstereyim. Şu şeylerin
bin sekiz yüz otuz dört yılında vefat edince türbesi yapılıyor. Bu bizim Osmanlı dönemindeki kübik gövdeli türbelerimizden ama tabii bir estetik olarak köşeleri pahalandırmışlar. Dört köşede de bu uygulamayı görebiliyoruz. Kitabesi hemen e, türbeyle alakalı. İçeride e, üç mezar bulunuyor. Hem e, Süleyman Rüştü'nün hem oğlunun ve Şeyh Seyit Ali'nin mezarı var.
Hocam buyurun. Hocam lütfen.